Çekiyorum seni. Dönme sırtını.
Bunları bırak, dişi bırak.
Yo yo abi, harbi yapma vallahi.
Bu ne lan?
Yaptım bile.
Sazı geliyor.
Karga. Ha bak işte o kuşlar yüzünden kuşlar bozulur.
Gürcan abi bak.
Ha bak gitti oraya dönüyor.
Yok yok abi, öyle bir şey yapmaz.
Ha işte böyle çoluğu çocuk kuş besledi mi? Yapma lan.
Dur abi dur. Kuşu göstereyim, bir şey yapmasın.
Dur biraz uçsun. Nerede?
İşte sen bu videoyu işte
Çekseydin.
Çekseydin o kuşu.
Görmedim ki, daha uçuyor yani. Uçur biraz, kovala. Güneş de var tam.
Tek sıkıntı güneş var mı?
Güneş çok kötü vuruyor oradan.
Nerede? Aa, buraya geçmiş.
Dur gelsin. Karşıma gelsin.
El pırıltısı ver.
Gelir gelir.
Geliyor.
Gelsin karşıma gelsin.
Ver bakayım. Nerede?
Gelsin karşıya.
Dur bu taraftan da güneş vuruyor. O sıkıntı. Dur lan.
Yok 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 yok.
Niye hemen aldın oğlum?
Takamadım.
Daha çekmeden kuşu aldın.
Abi boşver sen izle, sen istiyorsan çekme.
Daha zorla falan.
Çekiyorum çekiyorum. Sen uçur. Alacağın zaman bana söyle ki ben. Bir de güneşe geçmesin. Bu tarafa geçsin.
Oradan yapıyor abi.
Abi sıkıntı oradan zaten yapıyor oradan.
Bak dönsün abi. Dönsün abi.
Dur alma.
Gözükmüyor mu abi kuş?
Bir dakika.
Şu an kimse göremiyor.
Nerede kuş?
Kuş bak orada abi. Geliyor. Güneşin oradan geliyor.
Göremiyorum bir saniye.
Geldi.
Bir tane kaçak geldi. Dolapçı herhalde.
Geldi.
Kuş nerede? Dur.
Kaçakta şey yok ya.
Al şimdi. Al al al. Ha, yakaladı. Güzel yakaladı.
Yapamadı ya.
Ya, yine biraz yap.
Yok hiçbir şey yapmadı.
Daha yavru kuş zaten. Kuş daha yavru.
Ya yok abi, millet izin vermiyor burada var ya. Dışarıda bir de kuş bırakıyorlar.
Yani. Aynen.
Kuş besleyen adam dışarıda kuş bırakmaması lazım.
Bu can işte sazlı bir de buraya geliyor.
Gel. Tüyde mi daha bu hayvan ya? Daha ilk tüyünde.
Yavru zaten, daha çok bir şey beklememek lazım. Evet arkadaşlar, Yusuf kardeşimizin yanına geldik. Kendisi uzun zamandır buradan gelip geçerim, görürüm. Dönüş kuşuyla uğraşıyor.
Kendi çapımızda bir şeyler yapıyoruz abi.
Kendi çapında. Ama güzel kuşlarım var Yusuf kardeşim maşallah.
Eyvallah. Dolapçılar
Dolapçıların bayağı bir, özellikle şu erkek, aynı onun gibi bir tane daha var.
en eski kuşlarım abi.
Şu erkek maşallah var. Gemi gibi. Daha önceden altta besliyordu yerde. Buraya platform yaptı.
Yoldaydı kuşlar orada, araba baraba sıkıntı oldu abi.
Aynen. Tabii.
O yüzden buraya çıkardık kuşlar.
Ya burası güzel olmuş.
Eyvallah abi.
Burası 10 numara olmuş. Güle güle besle burada.
Şu an daha tek yavru var. Daha onun kaçışımı kardeş çıkacak yukarı abi. 4-5 tane olsa işte onları daha güzel olacak.
Aynen, bir dahakine artık geliriz, daha güzel videolar çekeriz. Dönekleri falan. Dolapçı da at bize. Dolapçı da izleyelim. Şu iki tane yavru var. Ya da büyük varsa güzel büyüklerden at bir iki tane.
Dolapçılar atayım abi. Abi büyükler bayağı yaşlı ya. Sıkıntı orada.
Ha, uçmuyor diyorsun.
Atayım ama büyük de atayım, sıkıntı yok. Bir de tüylü ya.
Sıkı, büyüklerle yavruları at. Bir bakalım ne yapacaklar.
Büyükler atayım abi.
Dur alma hemen. Ben çünkü videoyu ayarlıyorum ya. Dönüyor mu? Kendi kendine dönüyor hayvan.
Sen otur. Dur gereken abi.
Minareye mi inecek? Ne yapacak?
Yok be abi.
Al.
Güneş çok kötü. Tam
O bayağı şeydi. Vahşi.
onu atmasaydın niye attın?
Dur Memo dur. Memo. Baksana aşağıda kuş oynuyor abi. Bunlar bizim değil abi şu kargalar.
Karga mı onlar?
Aynen.
Bir daha kal, bir daha kal.
Şu kuşu da uçur gitsin. Heh.
Tamam gel. Gel gel.
Neredeler? Burada.
Yanımızdaki insanlar birazcık izin verseler kuş uçurmaya işte.
Burada ben size o zaman da demiştim. Suriyeli vardı. Dönüş kuşu uçurmak burada biraz sıkıntılı.
Suriyeli bıraktı abi ya. Çok şükür ondan kurtulduk bari.
O zaman Özcan abi de uçururken.
Onda 80 tane vardı ya. 80-90 tane vardı abi.
Murat'ın çatıdan gözüküyordu orası, biliyor musun? Burak gözüküyordu, kuşlar uçuyordu. Nerede bunlar? Tepedeler.
Bunlar tepede bunlar. İki yavru burada bu. Babaları da orada. Babaları gidiyor zaten. Babaları şey yaptı mı? Uçurmuyorum ya bunu fazla.
Daha bayağı vurdular işte. Dönüş kuşu da böyle hemen vuruyor tepeye kendini. Güneş var. Güneşten çekemiyoruz ki.
Kuşlar burada abi.
Yavrular tepede.
Tamam tamam geldiler.
Arkadan gelen baba abi onu çek.
Arkisi.
Şu abi.
Aa şu mu? Aynen öyle. Zaten video tam onda.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Çok yaşlandı ya.
Ama maşallah çok iyi yuvarlıyor yani.
Arkasındaki yavrusu bak abi.
Kuş yaşlı bayağı belli ama yine de
Bayağı yaşlandı abi, şimdi yavruları da kalsın diye kümeste şey yapıyorum. Daha kimseye vermiyorum.
nerede o?
Yani
Yani bu halde bayağı bir yaşlı, bir de öküz gibi. Ben dedim herhalde uçmaz ama uçtu ve döndü de yani güzel dönüş de yapıyor.
o videoda gözükmemişler abi.
Gözüktü videoda, bayağı bir çektim onu zaten. Tam şu arkada bayağı bir yuvarladı orada. Burada dönüş kuşları var. Diğer tarafta baskalar falan var herhalde. Buraya alalım, bir de oraya açalım bakalım. Oraya neler var orada. Sarılar falan var, mirolar var. Tabii onlar da gelirse artık.
Karnını korkuyor.
Bu yavru da onların yavrusu mu? Kardeşi mi?
Bu şeyleri abi ya. O babanın kardeşinin yavrusu.
He. O da onun gibi olacak belli, baksana bayağı bir boylu. Maşallah.
Sıkıntı yok abi, ikisini atıyorum ama kimseye düşmüyorlar ya. Şeyleri yok öyle.
Akıllı kuş kimseye düşmez. Zaten giden kuş akılsızdır yani.
Kimse de bakmıyor. Aynen öyle. Kargayı kaldırayım dur abi.
Kalsın, bir şey olmaz.
At dolapçı kümesine.
Evet, evet.
Dolapçı kümesine at lan.
Şimdi oldu.
Burada da baskalar var arkadaşlar. Güzel mirolar var.
Mardin'i kaldır.
Ha? Bir şey kaldırma, boş ver. Bir şey olmaz. Baskaya ezeceksin şimdi.
Baskalar da bunlar abi. Gördüm abi biraz.
Maşallah güzel kuşlar var. Sarılar falan güzel. Muzlar var.
Onların ikisi kardeş abi o şeyler. Eskiler.
Şu yavrular mı?
Aynen.
İkisi kardeş.
Bir tanesi şey yapıyor ama işte kanat üstünü doldurmaya çalışıyor ama.
Bunlar şu yerdeki bayağı bir güzel olacak belli.
Tüyden sonra belli olacak.
Kanat üstü sarı.
Yok, bu bize yakın olan daha iyi olur abi.
Tam onu diyorum işte.
Aynen onu diyorum.
O kanatları bayağı bir doldurmuş şu an yavru olmasına rağmen. Ama belli olmuyor. Bazen o üstteki de öyle gözüküyor ama daha da güzel olabiliyor tüyden sonra. Şu yavru da güzel olacak. Göğsü möğsü baksana sapsarı.
Bu mu?
Nerede o? Ha, şuradaki. Tüyden sonra. Hepsi tüyden sonra ortaya çıkıyor böyle bu tarz kuşlar. Bunları da uçuruyorsun.
Hepsi uçuyor abi ya. Hepsinden yana sıkıntı yok. Görüyor musun?
Ne oluyor?
Abi miskiler daha onların yanına gelene kadar. Oo.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. İyi kötü demeden kardeşlerimiz uçuruyor. Kimisi damızlık olarak salmada besliyor ama kardeşimiz hepsini uçuruyor.
Tamam yapma sıçar.
Ne yapıyorsun?
Yo aşağı sopaya verdim ya.
Ne yapacaksın? Aşağıda kuşları da mı uçuracaksın?
Yo onlar kalsın şimdi. Orayı da açacağım ya.
Al indir ya. Çok sıcak zaten hava. Hayvanlar çatlayacaklar.
Yo bunları bir bırakayım abi, fena yükseliyorlar.
Hangisini?
Baskaları ya. Çok yüksek uçuyor.
Nerede lan?
Baskalar burada abi ya. Geliyor.
Gelsin.
Abi.
Baska kuşunun gözünü seveyim. Şuraya bak. Direkt yere.
Baska başka.
Aynen öyle. Direkt geliyorlar. Kalktığı yere geri iniyor hayvanlar.
30-40 tane yapacağız inşallah abi ya.
Yap yap. Bu arada seni de tanıyalım. Tanıtmadık.
Abi ismim Yusuf.
Tanımayanlara.
Soyadım Topçu vallahi işte öyle bildim bileli kuşla uğraşıyoruz.
Kaç senedir besliyorsun?
5-6 senedir uğraşıyoruz abi ya. 6 senedir.
5-6 sene.
Küçükken abimle birlikte bakıyorduk. O zamanları saymıyorum. Abim besliyordu o zaman. Abim ondan sonra bıraktı. Ondan sonra ben işte devam ettirdim kuşları. Öyle.
Bir kere diyorlar zaten küçükken bu kümese girdiğin an onun tozunu yuttun mu devamı geliyor.
Aynen öyle abi.
Maşallah kardeşim, dediğim gibi tebrik ediyorum seni, güzel kuş besliyorsun.
Daha çoğaltmadık. Daha işte
Kimse uçurmaz bunu, ben çok iyi biliyorum. Çoğu insan böyle kuşu yakaladı mı damızlığa çeker veyahut da aldı mı damızlığa çeker ama sen uçuruyorsun.
kapıdakilerin annesi kayboldu abi. Güzel Miro'ydu. Onun annesinin kanatı full doluydu yani şey değildi.
Ne zaman kayboldu? Yakın zamanlarda mı yoksa?
Bir ay oldu ya işte gitti öyle bir 2-3 hafta gitti.
Çıkmaz ya.
Çıkmaz abi, kuş çıkmaz bizim orada ya.
Çıkmaz. Burada kuş kaybolduğu zaman çıkmıyor yani. Komşum bile yakalasa yok diyor. O yüzden hiç aramayacaksın.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.